Selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Evet arkadaşlar. Bu arada yeni karakter Mo. Mo'nun ayrıntılarını göstereceğim biraz. A Mega diye. Bilet kalmadı ama. Bilet yetersiz mi? Bir dakika. Aa! Bana gelmedi şey. Gelmesi gerekiyordu normalde. Gelmedi. Neyse. Mo'ya bir bakalım biz. Bugün sizlerle bir... Evet.
You gotta dig a tunnel or two.
Göstereceğim size. Ücretsiz kostümü var ama bunu almamız lazım ilk başta şuradan. Yani böyle hızlıca alabilirsiniz. Hızlılar. Yani bakıyorum, bakıyorum. Kurt. Kurt. Bu arada Mandy de alabilirsiniz buradan.
Me like a jelly bean.
Mandy'nin bu arada neyse. Mo'yu size şimdi tanıtacağım.
See you in the underworld. One pound your shovel, 2 pound your pair.
Arkadaşlar bakın.
Have some of that.
Surge gibi, Surge'ün 3. seviye atışı var bakın. Bakın böyle atıyor ya. Böyle iki tarafa geçiyor. Bu ultisini kullandığında mesela gittiği yeri kırıyor. Ama Draco gibi üstünde kalma bug'ı yok bunun. Bakın.
Dig up some trouble.
Mesela göstereceğim size. Bu böyle bunu atıyorum ya. Buraya geldiğinde ultisi doluyor. Tekrar ulti atıyorum, normal oluyor. Yani aslında Draco'da böyle bir şey yok fark ettiyseniz. Draco'ya geçelim. Ay. Mo'yu evet. Şunu bir deneyek arkadaşlar. Draco'da bir şey göstereceğim de.
Stand back.
Ya abi,
Trained professional here.
eğitim alanında göstereceğim şimdi. Evet arkadaşlar.
Thrash, slash, bash, and dash.
Bir dakika. Ultisi var değil mi? Ultisini alınca bakın. Böyle sıkıyor. Ultisi tekrar geldi değil mi? Buna basınca tekrar doluyor. Yani Draco ile aynı mekanizmaya sahip değil. Yani o yüzden Mo'yu ben hiç sevmedim.
To the wall.
Blitz'in yetersiz. Neyse. Arkadaşlar, kulübe girmek isteyen varsa, ay arkadaşlar, durun bir dakika. Bakın, kulübe gir, kulüp dolu arkadaşlar şu an. Bu kulüpten birisi çıkarsa, dur bakalım, biri kim girdi? Arkadaşlar, yani şimdi Mega Kumbara'da biz bayağı bir kastık kulüpçe. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bakın. Arkadaşlar, şimdi şöyle birisi katılmış. Bakın bu katılmış. Ama 5000 kupası var ya, bu kötü. Bunu ben şey yapacağım, şikayet edeceğim abi. Hadi. Evet arkadaşlar, yani Draco ile aynı mekanizmaya sahip değil. Bir de şöyle bir şey var ki, bak böyle şey, şu karakterleri almayın gizemliden. Gizemliden Klani'yi bence almanıza hiç gerek yok. Yani
Armored and ready for carnage.
bakın. Bakın. Ultisine bakın, böyle atıyor değil mi?
Commander. Conquer Creepage.
Bence hiç güzel bir karakter değil. Seviye atladığında bile bak. Seviye atladığında sıkıyor ya. Böyle bile çok hasar veremiyor. Bakın atıyorum şunu.
I am the Red Warrior.
Ben sevmedim bak. Böyle kullanın.
Feline Salvo.
Hiç güzel değil arkadaşlar. Bakın. Böyle atıyor. Yani normalde hiç iyi değil. Ben sevmedim. Brawl Stars bu karakter olmamış, bunu bence kaldır. Kaldırılsın mı bence klan ya? Bakın hiç iyi değil.
Bu Surge'ün bir de çakması gibi bir şey.
Metal Warriors number
Arkadaşlar ve güzel diye böyle şey alıyorlar. Bu şeyi Klani'yi alıyorlar. Sonra hangisi? Neredeyse ki? Ve Sprout'un bence arkadaşlar destansı olması lazım. Tam destansı bir karakter. Evet arkadaşlar. Şimdi Mega Kumbara kasacaksınız ya. Kasarsanız nasıl girebilirsiniz?
Let's go get him.
Edgar, Frank, Buzz, Crow, Spike gibi karakterle oynayın.
Take a shower.
Bu karakterlerle oynarsanız arkadaşlar zaten yani Mega Kumbara'da 15 hakkınız var ya. 15 hakkınız varken zaten bunun 12 13 tanesini falan doğru şey yapar. Kazanırsınız, diğerlerini de kaybedersiniz. Yani bu derece iyi karakterler. Evet, tavsiyelerime uyun. O zaman bayağı mega kumbara kasarsınız. Diyeceklerim bu kadardı. Görüşürüz. Bye.